Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoya devam ediyoruz. Bugün sizlerle Betül'den Kaçış 2 oynayacağız. Bir önceki videomuzda 1 oynamıştık İrem'le. Şimdi tek başıma ben olacağım ve 2 oynayacağız. Başlayalım. 3, 2, 1, başlayalım. Ya başlamadık ama. 3, 2, 1. Arkadaşlar şu an bakıyorum Betül orada.
Dur dur ondan alma. Dur ondan.
Bakayım. Arkadaşlar çok da korkuyorum. Bizi görmemesi lazım. Arkadaşlar orada bak göstereceğim size. Asla görüyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın.
Dur dur ne yapıyorsun? Bir dur.
1000 abone,
Geç şuraya bir. Geç.
1000 abone gelirse bu bölümün devamını getireceğim. Arkadaşlar geliyor, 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 geliyor. Geliyordu arkadaşlar. Bakacağım, bekleyin arkadaşlar. Geldi, geldi, geldi. Geldi arkadaşlar. Yok. Bakın size göstermek isterim. Bir dakika. Arkadaşlar görüyordu hasta. Yok arkadaşlar.
Geçme oraya. Geçme.
Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. 1000 abone istiyorum. 1000 abone. 1000 aboneye geçtikten sonra sizle like'ları bekleyeceğim. Like'ları bekleyeceğim ve serinin devamını getireceğim. Betül'den kaçış 3, Betül'den kaçış 1000'e kadar gideceğiz. Bakalım geliyor mu ama. Ama arkadaşlar bakmamız gerekiyor Betül'de arası. Arkadaşlar Betül nerede ki acaba? Betül yok şu an hiçbir yerde. Göremedim. Şu an. Burada, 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 burada. Arkadaşlar çok yoruldum. Buradaydı. Ay, arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Ben gidiyorum şimdi. Bakayım Betül'e. Betül'e bakmaya gidiyorum. Arkadaşlar geldim. Şu an burada Betül yok. Betül yok ama saklanıyor. Gördü arkadaşlar. Arkadaşlar burada minik bebek.
Ay ben ne yapayım ya?
Arkadaşlar geri geldim buraya. Şu an az daha Betül beni görüyordu. Az daha Betül beni görüyordu arkadaşlar. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Lütfen like atmayı unutmayın bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız. Devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 1000 abone istiyorum. Lütfen getirin 1000 abone. Sizden bekliyorum 1000 abone. Görüşürüz arkadaşlar.